Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halis Ağa öğrendikleri karşısında çok öfkeli olacak. Bu durumda Halis Ağa ve Seyran karşı karşıya gelecek. Seyran Yusuf'la görüşmesinin bedelini ödeyecek. Ferit Seyran'ı kıskanmaya başlayacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.